Leatherman Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Leatherman Wave Plus Multi-Tool'u inceleyeceğiz. Kutu içeriğinden bu gördüğünüz Cordura kumaştan üretilen kılıfla beraber geliyor. Arka tarafında bulunan yüzeyden kemerlerinize takabiliyorsunuz. Oldukça kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Wave Plus'ın uzun yıllardır üretilen bir model olduğunu belirtmekte yarar var ve Leatherman'in en popüler modeli olduğunu da söylemek yanlış olmaz. Seneler içerisinde yeni eklenen özelliklerle birlikte Wave adını Wave Plus olarak güncelleyerek hayatına devam ediyor. İsterseniz ilk önce teknik özelliklerinden bahsedelim. dört yüz yirmi H C yüksek karbon alaşımlı paslanmaz çelikten imal ediliyor tamamı. on santimetre kapalı uzunluğu var. Bıçak uzunluğu ise yedi nokta otuz yedi santimetre. Ayrıca iki yüz kırk bir gram ağırlığında olduğunu da söyleyebilirim. İki farklı renk seçeneği var Wave Plus'ın. Bu gördüğünüz saf boyasız çelik rengi. Bir diğeri ise anodize siyah oksit rengi. Şimdi isterseniz işlevlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü on yedi farklı işleviyle Wave Plus çok işlevsel bir multitool. Özellikle üzerinde bulunan dış kısımdan erişebildiğiniz dört farklı işlev gerçekten hayatınızı kolaylaştıracak. Onlardan ilki az önce de gösterdiğim bıçak. yedi nokta otuz yedi santimetre uzunluğunda bıçağı tek elinizle açabiliyorsunuz. Kilitli yapısı sayesinde tüm ekipmanlarda kilit var bu arada. Güvenle kullanmanız mümkün. Kullanırken kesinlikle kapanması söz konusu değil. Kilidi üzerine bastırdığınızda kapatabiliyorsunuz. Bir diğer işleve gelirsek burada testere var. Testere de yine kilitli gördüğünüz gibi. Ardından burada tırtıklı bıçağımız var. Halat, kumaş gibi kesilmesi zor materyalleri kolaylıkla kesebilirsiniz. Bir diğer işlevimiz hem ağaç hem de metal yüzeylerde kullanabileceğiniz bir törpü. Ardından Multitool'un iç kısmına ulaşmak istiyorum. Çünkü burada farklı işlevlerimiz de var. Öncesinde elbette bir multitool'un olmazsa olmazı pense kısmından bahsetmek istiyorum. Uç kısmı ince pense olarak, karga burun olarak adlandırabiliriz. Orta kısmı normal pense. Şurada gördüğünüz gibi kabloları kesebileceğiniz yüzeyler var. Burada bıçaklar değiştirilebilir yapıda. yüz elli dört C M tipindeki alaşım kullanılıyor burada. Bu da dört yüz yirmi H C'ye kıyasla çok daha dayanıklı ve uzun ömürlü. Dolayısıyla burada sert kabloları kesmek istediğinizde uzun yıllar kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Dilerseniz buradaki alyanları, vidaları gevşeterek de değiştirebiliyorsunuz. Leatherman normal kablolar için şu düz yüzeyi kullanmanızı tavsiye ederken sert kablolar için şu iç kısmı kullanmanızı öneriyor. Diğer işlevlerden devam etmek istiyorum. Çok güzel bir detay var burada. O da cetvel. Hem inç hem de santimetre cinsinde bir cetvele sahibiz. Sıfırdan başlayıp on sekiz hatta yirmiye doğru ilerleyen bir cetvel. Şu şekilde ölçüm yapabiliyorsunuz. Hem santimetre hem inç cinsinde. Güzel detay gerçekten. Ardından burada konserve açacağımız var ve iç kısmında da kablo sıyırıcı var. Bu arada iç kısımdaki multi tool'ların tool'ların hepsi de kilitli. Şu şekilde bastırarak kilidi pasif hale getirebiliyorsunuz. Ardından bit tutucumuz var ve üzerinde yıldız tornavida ve düz tornavida ile geliyor. Dilerseniz bit kitlerden satın alarak farklı bitleri bu ağız kısımlarını kullanabilirsiniz. Bu da Wave Plus'ın önemli avantajlarından bir tanesi. Bu tarafa geçtiğimizde güzel bir makasımız var. Makası hemen şu şekilde aktif edebiliyorsunuz. Yaylı bir makas. Oldukça keskin olduğunu söyleyebilirim. Ardından yine çok sevdiğim detaylardan birisi burada gözlük vidası gibi ufak vidaları sıkabileceğiniz hem düz hem de yıldız tornavida var. Son işlevimiz ise düz tornavida. Gördüğünüz gibi oldukça geniş. Zaten orta boy bit kitin içerisinde vardı şurada. Buraya da bunu eklemişler ve şöyle tekrar bir tasarımına bakmak gerekirse oldukça şık durduğunu söyleyebilirim. Yan tarafların yumuşatılmış olması da taşıma esnasında cebinize koymak istediğinizde herhangi bir batmaya sebebiyet vermiyor. Gerçekten şık gözüken bir multitool. Taşıması, kullanım kolaylığı gerçekten iyi. En dikkat çeken özelliği elbette dış kısımdan en yaygın kullanacağınız işlevlere erişebiliyor olmanız. Ayrıca Wave Plus diğer Leatherman ürünlerinde olduğu gibi yirmi beş yıllık uzatılmış garantiyle birlikte geliyor. Bu da uzun ömürlülüğünü kanıtlar nitelikte.
Bu videoda sizlerle Leatherman Wave Plus Multi-Tool'u inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.